Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Edessa Kitabevi'nden alışveriş, Edessa Kitabevi'nden alışveriş yaptım. Ee, önceki videomda zaten söylemiştim. Ee, bu yani Edessa'dan alışveriş yaptığım, yapacağıma dair. Ee, hepsi burada da, e, hepsi buradan Edessa Kitabevi satıcısından aldım bunları. Ve çok ucuza aldım. Şöyle açmaya başlayayım. Şöyle açalım. Şöyle bir kutu. Şöyle bir poşet var üstünde. Bunu da açalım. Nasıl açacağız? Şöyle bantları şöyle açalım. Hı. Açılıyor mu? Yok, açılmadı. Şunları da açalım. üç adet cilt aldım. üç adet. Yani fazla da bir şey almadım. Şöyle açalım. Heh. üç adet cilt aldım. Şöyle. Şöyle hepsi burada da şeyi söylemiştim zaten. Şöyle üç adet cilt. Ee, bunu nereden açacağız? Şöyle bir yerim var bunun, yoksa. Şöyle açayım. Fiyattan falan bahsedeceğim. Açayım. Ee, bana ne zaman geldi? Ben bunu pazar akşamı sipariş ettim. Çarşamba günü elime ulaştı. Ama siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilemiyorum. Şöyle açaydım ya. Niye yırtıyorum ki onu? Şöyle, heh. Ee, fiyatlandırmayı birazdan söyleyeceğim zaten. Şu poşetten bir kurtaralım da. Bir dakika. Heh. Şöyle. Venom'un Doğuşu cilt bir aldım. Şöyle inceleyelim. Ee, Saman Kağıt zaten okumak istediğim bir çizgi romandı ve e, almış bulundum. E, bunu on altı T L kırk üç kuruş almışım. on altı lira kırk üç kuruş. sıfır. Şurada bir hasar varmış. Küçük bir tane hasar. Evet, kondisyon gayet iyi. Şöyle bakalım. Kondisyon gayet iyi. Bu da Venom'un Doğuşu cilt iki. Şöyle. Venom'un Doğuşu cilt iki. Bunu da okumak istediğim bir çizgi romandı. Merak ettim. Cilt ikisi zaten. Şöyle arkası. Wow, bunun biraz hasarı varmış. Bakın şurası göçmüş içine. Onun dışında tertemiz. Şöyle bir daha bakalım. Tertemiz. Oh, ayraçlara geçelim. <clears throat> Dark Phoenix ayracı. Bu ayracı çok istiyordum. Ee, bu ayracı beş altı aydır istiyordum. Ve buradan da çıkması beni mutlu etti. Sonra Venom ayracı. Bu ayraç zaten bende vardı. Ee, Haykıran Hisar ayracı. Bu bende vardı. Arkasında da. Ee, bu bende yoktu. Jango Fett. Bunun Obi-Wan'ın öyle bir şeysi vardı. Bir dakika. Bir saniye.
Nerede o? Bulamadım. Bulamadım, yapacak bir şey yok. Bulamadım, yapacak bir şey yok. Ee, burada da bu, e, şey, bunun adı neydi ya? Salla. Bu var işte. Şunu alırsak şunu şuradan alalım. Sonra bir ayraç, ay, ayraç diyorum, poster gelmiş. Poster istemiştim. Ve evet. Şöyle bir Star Wars ay, şeyi istemiştim zaten, ona şey, onun için gönderdiler. Teşekkür ederim. Evet, şimdi bomba kısmına geçtik. Ee, biliyorsunuz yakın zamanda e, Marmara Çizgi Sen de Marvel tarzını çiz adlı eseri bastı. Ve ben de e, aldım. Merak ediyordum çünkü ben de çizime atılmayı falan. Ve Stanley yazmış bu çizgi romanı. Şöyle e, ben bunu satın aldığımda arkadaşlarım içini gösterir misin falan diye sormuştu. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz inceleyelim bunu. Böyle. E, fiyatlandırmaya geçeceğim. Kargo bedava şekilde aldım. E, yüz T L üzeri alışverişinize elli T L indirim vardı. Burada yüz sekiz T L gelmişti. Bana elli sekiz T L gelmiş oldu. Ee, şimdi diyeceksiniz ki bu kampanya hala devam ediyor mu? Ee, devam etmiyor arkadaşlar. Ee, ne zaman yeniden sizin için ne zaman bir daha böyle bir kampanya gelir diye sorduğum zaman e, bir yıl kadar falan gelmeyecek dediler. Yani e, zaten bütün arkadaşlarıma da söyledim, kampanyadan yararlanın, yararlanın. Bütün arkadaşlarım da yararlanmadı. Ee, canı sağ olsun, ne diyeyim yani. Şöyle inceleyelim biraz daha. Oh, Spider-Man. Spider-Man. Bu çizimlerin hepsini öğrenip hepsini çizeceğim ve Instagram'da paylaşacağım. Instagram adresimi de aşağı kısma koyuyorum. Ee, oradan da inceleyebilirsiniz. <clears throat> Hadi figür çizelimdir filan böyle. Kingpin, Doktor Doom, Captain America, Invisible Woman, Fantastic Four'dan Reed Richards. Çok güzel ya, ben beğendim. Evet, şöyle biraz daha inceleyelim. Evet, evet, Iron Man. Evet, çok güzel bir çizgi roman gerçekten. Ee, bakalım ne saman kağıt mı? Ee, normal A dört kağıdı şeyinde. Ee, ne dese dokusunda. Şöyle arkasında Spider-Man var. Ve bu da yayıncının tek bir e, şaşa, şaş, a, şaşalı tanıtım yazısı.
Stan Lee tarafından yazıldı. Yani çok merak ediyordum zaten Stan Lee ve John e, Buscema diye bir karakter adam. Şuradan da Marvel şöyle ön kapağı. Yani ben bunu çok almayı istiyordum. Çıkar çıkmaz aldım zaten. Yani çıktıktan bir gün sonra mı ne aldım ben bunu? Ee, bir de çizime atılmak istediğim için tekrardan. Evet, bu böyle. Bunun fiyatını şöyle size göstereyim. Evet. Odaklamadı. Heh. Ee, sen de Marvel tarzını çiz. Şöyle. Bak yirmi beş liraya almışım. Spider-Man Venom'un doğuşu ise on altı lira kırk üç kuruş. Venom doğuşu cilt iki on altı lira kırk üç kuruş. Toplamda elli sekiz lira seksen kuruş almışım bu üçünü. Zaten kargo bedava. Ee, son bir kez değineyim. Sen de Marvel tarzını çiz. Star Wars Yoda, e, Hulk Ransar, Venom, e, Cumhuriyet Çağı'ndan, sonra e, X-Men Dark Phoenix yedi Haziran iki bin on dokuzda. Bunu istiyordum bu ayrıcı zaten. Sonra e, Venom'un Doğuşu Cilt iki. Şöyle arkası. E, arkadaşlar e, kanalıma abone olun. Yani çünkü ben iki ayda dedim ki iki ayda yüz otuz abone olursam, yani iki ay önce dedim ki yüz otuz abone olursam artık kanalı devam edeceğim. Ve yani iki ayda üç abone geldi. Zaten ikisi de iki üç gün önce çıktı. Yani bakıyorum ben bu işe, bu sektöre yedi ay önce giriş yaptım ve yedi ayda millet üç ayda dört yüz beş yüz abone oluyor iki videoyla. Yani şimdi adamın videosuna baktığım zaman üç yüz, üç yüz altmış p, ben bin seksen p H D çekiyorum, yani bin seksen p H D çekiyorum. Gene yok. Sabit çekiyorum, gene yok. Yani arkadaşlar böyle yaparsanız gerçekten ben bu YouTube'u bırakacağım. Yani onun için abone olmayı unutmayınız. Tamam, like sayısı, yorum sayısını, yorumları falan çok teşekkür ederim ama yani, e, zaten bin abone gibi bir düşüncem yok. iki yüz üç yüz abone olayım da yani Instagram'da beni tanıyan tanısınlar. YouTube'da beni tanısınlar. Yani Instagram'da görünce şey desinler, bu asrın, ay bu çizgi netin, e, hesabı. Ben bu adamı YouTube'da görmüştüm diye yapmalarını istiyorum ama yani olmuyor. Yani böyle devam ederse zaten bu işi de bırakacağım. Şöyle bir de posterimiz geldi, Star Wars. Şöyle Star Wars. Buradan Edessa Kitabevi'ne teşekkür ederim. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Şöyle.